Herkese şey merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı omuzlarından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram'da sanırımdan paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için bir daha halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikol yeni videolarımı sizleyebilmek için kanalıma abone olup bildirin. Butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.